Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefonumuzdan root nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, KingUser eğer root programınız ise King User'de buna ayarlara, yani ayarlar simgesine tıklıyoruz. Arkadaşlar, bunların hiçbirini ellemeyip şunları filan hiç ellemeyip Remove Root Permission, Remove Root Permission'a tıklıyoruz. Remove Root Authorization Complete and Return to Unroot Status Project. Kabul ediyor musunuz diyor. Arkadaşlar, Clear'a basarsanız root kaldırılıyor. Cancel'a basarsanız bu işlem iptal ediliyor. Ben kaldırmayacağım. Clear'a bastığınızda root kaldırılacaktır. Ondan sonra program buradan gidecektir. Bu şekilde root'unuzu kaldırabilirsiniz. Ama arkadaşlar, not geçeyim alta. Root kaldırılıyor ama garantisi geri geliyor mu bilmiyorum. Yani emin değilim oradan. Hiç bilmiyorum o konuyu. Zaten uyumsuz sürüm olduğunda kendi kendine root geri kaldırılıyordu. Ama böyle kullanmanızı tavsiye ederim ben. Bu şekilde root kaldırırsanız sizin için daha uygun olur diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum ama umuyorum ki garantisi geri geliyordur telefonun. Geliyorsa sizin için de iyi olur. Root'un kaldırmak isteyen arkadaşlar için de iyi olur. Bu şekilde root'unuzu kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Fazla uzun yapmayacağım videoyu. 2 dakika yeter. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.